on iki Mayıs iki bin yirmi iki Hüseyin Kıldıran kardeşimle Reha Arıcılık arılığında kontrollerimizi yapmaya geldik.
Aha, anarı burada bak. Bak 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 parmağımın ucunda.
Hani göremedim.
Gördün mü? Ha işte.
Ha, anamızı bulduk en sonunda. Dur bir, bir, bir daha çekeyim.
Evet dur.
Bir dakika abi.
Gördün mü abi? İşte işte.
Aynen. Buraya o zaman ızgara atabiliriz değil mi?
Aynen. Şimdi ee, şey yapayım. Şunu şuraya koyayım.
Ama ana düşmesin bir yere.
Yo yo düşme. Şurada bir dursun bu.
Tamam.
Ee, bunu bir ızgara atacağız. Sen bir tane ızgara getir abi.
Buna bir tane ızgara atıyoruz. Anasını bulduk. Yukarıya yumurtlama yapmasın diye ızgara atacağız.
Bak burada da yumurta var.
Olmazsa aşağı mı alsak onları?
Hep yalancı meme var.
Aşağıdan da he?
Bak buralarda yumurtalar hep. Şey ayarlarız onu ya. Dur bir dakika. Ben şunlara bir bakayım da.
Şu boş.
Aynen o boş. Şimdi şuna bakalım. Bu ballı.
İyi.
Aynen bu ballı biraz. Ballı mı var? Yok. Ballı tamam. Şimdi aşağıya bir bakalım.
Tamam.
Duruma göre buraya çek yaparız, çekeriz. Şimdi biraz daha şey
Ana orada. Şimdi e, ızgara atacağız. Aşağıdan bir tane çıta çıkartacağız. Ana arıyı aşağı koyacağız. Ana arı sadece aşağıda e, yumurtlayacak. Yukarısı ballık olarak kalacak. Izgaramız da şu şekilde. Nasıl?
evet, bakalım bir. Buna yumurtlamamış daha. Anara yukarıda olduğu için herhalde. Ha bak bu tarafına yumurtlamış. Aha.
Hmm.
Bak görüyor musun? Şuraya yüzük yapmışlar.
Eyvah.
Bak.
Bu yüzüğü bozmazsak
Ama ortaya çıkmış. Bu anayı değiştirecek olabilir. Bir tane var.
ne yapacağız ya?
Bir saniye. Şöyle şurada dursun Gibi. Bir bakalım diğerlerine de.
Başka var mı?
Bak bu burada.
O sanki boş gibi.
Mesela boş gibi.
Onu çırp istersen alalım ya.
Bunu alabiliriz.
Yetiştiremeyecekler çünkü. Görüntü o.
Tamamdır. Şurada dursun böyle. Zaten bu saatten sonra örmesi çok zor.
Aynen.
Bak şuraya bir bakalım.
Bunu aldık.
Bak bunu üst kata alabiliriz. Bu güzel. İyi.
Yavru var mı?
Yavru var mı ona bakayım da bir. Yok gibi duruyor.
Tamam.
Aynen bunda yok. Bunu üst kata alıyoruz.
Bir tanesini üste aldık.
Bunu üst kata aldım. Baksana abi aşağısı full boş ya. Sen nasıl koydun bunları ya?
Ulan dur, rezil etme bizi videoda.
<laughs> Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Acemi arıcıyız kardeşim. <laughs> Oğula kaçmasın diye bol yer yaptım ben.
Ya öyle olmuyor işte. Dala gördükçe koyacaksın.
Aynen. Neyse bunu
Artık öğrenmiş oldun ya.
öğrenmiş olduk.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Başka meme de var mı ona bakıyorum da. Acaba o memeyi bozsak mı? Anar güzel ya, onu bozalım en iyisi.
E, bölsek ne olur?
Bu büyük ihtimalle baksana abi şunlara bak.
Ama şimdi bölemeyiz. Onu da mı aldık?
Baksana abi bomboş.
Ula kovan boşaldı ya.
Bak bu güzel.
Evet. Fazla petek vermişiz arkadaşlar. Ham petek. Tabi onu da yetiştirememiş haliyle arılar. O, o, onun için fazladan
Abi biraz duman yapsana. Bas dumanı.
fazladan yaptığımız.
Şöyle bana doğru yap. Bana bana. Şöyle kafamın üstüne. Neyse tamam bir dakika.
Bu da iyi ya.
Abi aşağıda petek kalmadı ya.
Ve ne yapacağız?
Dur. Bir dakika. Şu nasıldı? Bu yavrulu mu? Aynen bu yavrulu. Bunu buraya koyalım.
Tamam. Bir tane yavruluyu aldık, aşağı koyduk.
O yüzük kabartmış olan. Bence bozalım mı yüzüğü ya?
Onu bozacağız zaten.
Kaçırır mıyız yavruya? Şeye, oğula.
Onu bozacağız. Yüzük de güzel yapmışlar.
Evet, şu da görmüş olduğunuz yüzük. Bozuyoruz onu. İçi dolu mu? Dolu.
Dolu tabii.
Aynen. Tam zamanında gelmişiz.
Yok yani bir hafta sonra anca çıkardı bu da. Tamam, şunu şuraya koyalım. Koyacaktım. Burada birini şuraya koyalım.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oldu.
Aynen, iki tane daha koymamız lazım. Dur. Bir tane oraya koyacağız. Şu arada, şu arada ne var? Tam petek mi o değil. Bir tane de.
Ha, bir tane o analıyı koyacağız.
Aynen.
Bir bak da düşmüş olmasın ya Hüseyin.
Yok yok düşmez.
He?
Anar burada daha çok.
Ha. Tamam. Anayı da anayı anal olan çıtayı aşağı aldık. Şimdi ızgara atımına hazır hale geldi. O zaman bir tane daha az bir şey kabartılmış koyalım mı? Yeter mi bu kadar?
Bir dakika.
Hı?
O ayı, ayırdığımız çıtalar nerede?
Hepsi orada.
Burada mı? Biraz kabartılmış var gibiydi sanki burada.
Aynen.
Şu muydu?
Bak.
Yok ya, bunlar da kabartılmamış.
O üç dört tane. Al birini koy işte ya.
Yok ya, yok. Burada yok ya. Dur, şurası nasıl kalabalık mı? Şuralara kabartılmış.
Ha, şunu koy istersen geri.
Bir bakayım da. Şuralara göre.
Hı? Şu boşu koyalım mı?
Dur dur, bir tane yavru. Şuraya yavru var mı diye bakayım ya. Bunda da yok. Ora boş koyduk mu?
Şu üstten alalım istersen.
Boş koymadık.
Buraya boş koymadık.
Aynen. Bir bakayım şurada yavru var mı? Hadi şunu koyalım ya. Şu var. Şunu koyalım.
Va- var mı onda yavru?
Şunu koyalım şuraya. Tamam Sık ha. Şeyi koymadın ya, ızgarayı.
Ha. Dur.
Ver ızgarayı bana. Heh.
Al.
Hı.
İnşallah uyar.
Uyar herhalde ya.
Dur. Şöyle koysak.
Öyle de olur. Fark etmez zaten, düzleşir bu.
Evet, ızgaramızı attık. Ana arımız aşağıda kaldı. Körüğümüze takviye yapıyoruz. Evet. Izgaramız tamam.
Tamamdır. Koymuyorum, aç.
Heh.
Tamamdır.
Şunu koyacağız mı?
Ha yok.
Bunu da aldık.
Bunu al. Fazla bu. Ana değil. Tamam.